Merhaba arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuyla yine sizlerleyiz. Sizlerle ne yapıyor olacağız bu videoda? Öncelikle G P U kurulumunu yapalım. Bir sonraki videoda hemen bunun ardından çekmeye devam ediyor olacağım ve bugün içerisinde atıyor olacağım. Ee, G P U kurulumu yaptıktan sonra yaşadığımız bazı sıkıntılar var. G P U kurdum hadi çalışsın gibi bir durum yok. Bunu da tensorflow, e, T F Lite, e, altyapısıyla, network'üyle kullan-, e, oluşturacağımız bir modelde deniyor olacağız. G P U testini orada yapıyor olacağız. G P U'yu orada kullanıyor olacağız. Ve daha sonrasında T F Lite olarak, e, <clears throat> yani Quantized Neural Network eğitimi yaptıktan sonra bunları açıklıyor olacağım. Yaptıktan sonra bunu Raspberry Pi'da ya da bir telefonda ya da daha küçük bir bilgisayarda nasıl çalışacağına dair sizlerle, e, çalışmalarımızı yürütüyor olacağız. Anlatıyor olacağım bunları. Hemen konuya girelim. Şimdi G P U kurulumu denildiğinde öncelikle bilgisayarınızda G P U var mı yok mu olayına girmek için D X diag yazıp bilgisayarımızın ekran kartı markasını öğreniyoruz. GeForce R T X iki bin altmış imiş. Daha sonrasında şu linkimizden başlayalım. Bayağı bir linkli bir video olacak bu. Burada tensorflow, e, G P U'nun nasıl kurulduğunu, G P U ile alakalı kütüphanelerin nasıl kurulduğunu söylüyor. bir buçuk, bir, pardon, bir nokta on beş sürümü ve daha eski sürümlerde, e, kendi paketlerini ayırmış tensorflow ve tensorflow G P U diye. Daha sonrasında bununla alakalı neler gerektiğini ve software requirements'larda G P U, Nvidia'nın kendi driver'ını kurmanız gerektiğini, daha sonrasında G P U driver'ınızı kurmanız yani CUDA'yı, daha sonrasında bununla alakalı C U D N N'i kurmanız gerektiğini anlatıyor. Buradan da takip edebilirsiniz ama biz şuradan gidelim. Öncelikle bu dokümandan sonra şuraya, şu siteye girelim. Burada arkadaşlar bizim ekran kartımızın G P U'yu destekleyip desteklemediğine bakıyor olacağız. Bizimkisi GeForce serisinden. Benimkisi notebook R T X iki bin altmış listede var. yedi nokta beş kapasitesiyle burada on üzerinden bir kapasite veriyor. yedi nokta beş compute kapasitesiyle bize destek sağladığını söylüyor. Burada diğer ekran kartlarının nasıl bir performans sergilediğini de görebilirsiniz. Burada başka şeyler de var. Sıklıkla sorulan sorular. Kasayı ise buraya seçiyorsunuz. Devam edelim.
Daha önceden kurmadıysanız bu linkten sizin kendi e, GeForce iki bin serisi e, iki bin altmış deyip buradan gerekli e, driver search edip öncelikle Nvidia'nın, yani ekran kartınızın driver'ını kurmanız gerekiyor. Kurduktan sonra artık G P U driver'ını kurabiliriz. Ben de kurulu idi. Ee, ama kaldırdım. Böyle bir bakalım. Bu inşallah uzun sürmez. Şimdi burada bir site var. Ee, G P U'larda şimdi siz o CUDA'yı kuracaksınız. CUDA sürümleri var. on var, on bir var. Hep güncelliyorlar. Bazen mesela benim bir nokta on beşte çalıştığım bir CUDA versiyonu vardı. CUDA on birdi. Daha sonra onu güncellemişler. CUDA ona çekmişler. Mecburen tekrardan kurmam gerekti filan. Bayağı bir sıkıntılar oluyor. Burada hemen yukarıda var mıydı? Evet. Build from source diye eğer online dokümanlarda gördüyseniz TensorFlow Build from source diye bir durum var. Bazı TensorFlow kütüphanelerinde bu G P U driverları vesaire desteklenmiyor. Bundan dolayı TensorFlow'u kökten, source kaynaktan kurmanız gerektiği ile alakalı işte Bazel birçok kurulum yapmanız gerekiyor ama genellikle mevcut sürümlerde TensorFlow'u source'tan kurmanıza hiçbir gereklilik yok. O yüzden o kısmı atlayın. Burada Linux kullanıyorsanız Linux'ta C P U ve G P U'nun hangi sürümleri, hangi Python sürümü kullanacağını vesairesini söylüyor. Bir de macOS var. Ama Windows yok. Windows'ta biz hangi CUDA versiyonu kuruyor olacağız? Öncelikle Anaconda promptumuzu açalım. Buraya bir tane environment açıyorum. Conda create ne name'ini belirtiyor olacağım. G P U versiyonum versiyon diyelim. Ee, sadece göstermek için açıyorum bunu. Ee, Python üç nokta yedi diyelim. Evet diyelim. Şimdi neden environment'ımızı kuruyoruz? Biz TensorFlow bir nokta on beşi kullanacağız bu çalışmamızda da. G P U version bir nokta on beşi kurmak istediğinizde conda install tensorflow G P U bir nokta on beş dediğimizde bakın burada çok önemli bir bilgi yatıyor. İnternetten aramanıza gerek yok. Şurada arkadaşlar CUDA'nız on olacak diyor. cuDNN'de buradaki e, yedi nokta altı nokta beş ve CUDA'da on nokta sıfırı kullanmam gerekiyor. No diyelim. Kurmayacağım şimdi. Şimdi CUDA'lar dünyası var. Şimdi burada Linux kullananlar için burayı verdik. CUDA'lar dünyası bu linkten e, release e, yapılan, yani yayınlanan arşivdeki dosyaları, CUDA'ları görebilirsiniz. En mevcutun güncelini kullanmıyoruz biz. Biz on nokta sıfırı kullanıyor olacakmışız. Buraya CUDA Toolkit diyoruz. Windows. Evet, Windows on. Network tavsiye ediyorum arkadaşlar. Neden Network'ü tavsiye ediyorum? Çünkü burada Visual Studio gibi bazı kurulumlar yapmanız gerekiyor. Bunu kendisi yönetiyor buradaki kurulum. Eğer lokal derseniz o sürümleri atlayabilir vesaire. Lokal denemedim aslında ama network en sağlıklısı olduğunu düşünüyorum. O indire dursun. Bir de cuDNN dünyası vardı. Burada indirdi. Dur başlatalım. Hmm, tamam olur, buraya kur. Yeni bir environment oluşturdum. İçerisinde de tensorflow G P U bir nokta on beşi kurmak istediğimde, versiyonu kurmak istediğimde gerekli olan CUDA'yı bana söyledi. İşte bu checking system kısmı bayağı faydalı. Ben de Visual Studio vesaire kurulu. Zaten birçok paketi kurulu. Sadece bunu kaldırdım. Ee, Express tavsiye ederiz. Evet, güzel, devam. Anladım anladım. Devam. Next. Yani düz bilgisayarcı mantığıyla ileri ileri next next diyerek kuruyorsunuz. Bu check, sistem check'te kalabilir. Orada Visual Studio kurmanızı isteyebilir. Onu kurduktan sonra devam ediyor kendisi. Visual Studio'nun da bir kod versiyonu vesairesini indiriyor. Şimdi dosyalar indirile dursun. Biz de şu cuDNN'e bakalım. cuDNN'de de nerede? Bu arada tensorflow iki nokta üçü kurduğundan bahsediyor. Belki burada e, CUDA desteği vermemiştir. tensorflow iki nokta sıfırı kurmakta fayda vardır. En güncel versiyonunu kuruyor burada çünkü. CUDA'nın ayarları vesaire sebebiyle sıkıntı olabilir. CUDA yedi nokta altı nokta beşmiş. Evet, şuraya cuDNN arşivine baktığımızda yedi nokta altı nokta beş. yedi altı beş bizim CUDA'mız on nokta sıfır. Buraya tıklıyorum. Windows on kullanıyorum. <clears throat> Burada bir hesap açmanız gerekiyor. Orada Join Now deyip hesabınızı açarsınız. Şu olması lazım. Next diyelim.
Şifre soracak ama ben Gmail'imle kayıt oldum. Şuradan şifreyi hatırlamıyorum. Archive diyorum. yedi nokta altı nokta beş on nokta sıfır. Birden evet, tıkladığımızda dosya iniyor. iki yüz otuz dokuz megabaytmış. Neyse insin. Çokmuş. Burada başka bakacağımız şu işlem var. Şu işlem var. Tamam. Şimdi yedinci basamağa geçmeden önce videoyu durdurmam gerekecek. Çünkü bu kurulumlarda sizi bekletemem.
Much, much, much later.
Şimdi uzunca geçen bir zaman sonrasında kurulum tamamlandı. Ee, burada başka bir tane daha kurulum gerekiyor. Next diyoruz. Samples'ları vesaire çalıştırmaya gerek yok artık. Ee, yaklaşık olarak iki G B'lık bir dosya indiriyor. Close diyelim. Kurulum tamamlandı. Bu kurulumun tamamlandığı yere gidip bu indirdiğimiz cudnn içerisindeki files'ları oraya atacağız. Şöyle aç diyelim. Burada cuda, burada dosyalarımız, binindeki dosyaları vesaire bunlara gönderiyor olacağız. Şimdi Program Files, Nvidia Computation Toolkit, cuda ve buradaki dosyalar var. Bin, include burada var, lib de var. Burada bindeki dosyanın içerisine direkt hepsini sürükleyebilirsiniz de böyle tek tek de atabilirsiniz. Buraya atıyorum ben. Replace diyelim, continue diyelim. Tamam. Daha sonrasında include da şunu da buraya bırakıyoruz. Tamam. Ve lib dosyası içerisinde lib altmış dört şu cudnn dosyasını buraya bırakıyoruz ve yer değiştirsin diyoruz. Kurulum tamamlandı. Bir de path'leri düzenlememiz gerekiyor. Path'ler içinde Windows R diyorum. Kısa yollar var. Yok, oradan oraya git, oradan oraya git. Uğraşamam. Enter'layalım. Burada bilgisayar ayarlarında Advanced'de Environment Variables dediği bir kısım var. Burada cuda path diye bir dosya var. Burayı da güncellemeniz gerekiyor. Program Files burada eğer düz, burada düzenlenmediyse eğer bu cuda path'i güncelliyorsunuz. Benim daha önceden kurulu olduğu için bu path'ler artık hazır var. Ee, şurada bir de path diye bir kısım var. Oraya da çift tıkladığınızda burada path'leri de görüyor olacaksınız. Genel olarak bu şekilde işlem tamamlanmış oldu. Bir de şöyle bir kısım var. Program Files'ta yine Nvidia Corporation'da N V S M I, N V S M I bende yok. Tahminen bu kaldırdım kurdum, baya bir problem oldu. Ee, ondan dolayı yok diye düşünüyorum. Sizin dosyalarınızın arasında bu dosyaya ulaşırsanız bu programı açmanızı tavsiye ederim. En azından G P U'nuzla alakalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi G P U kurduk. Ee, G P U ile alakalı bir environment kurmanız gerekiyor. O kısmı T F Lite'ın içerisinde anlatıyor olacaktım ama şöyle şuraya başlayalım en azından. Bu videoyu izleyenler için direkt diğer videoyu. Öncelikle bir conda create e, YouTube G P U YouTube diye bir environment açıyorum. Python üç nokta yedi olduğunu belirtmek istiyorum. Eğer belirtmezseniz, eğer default'ta üç nokta sekiz var benim, üç nokta sekiz kurar. Ee, burada bir environment oluşturdum. Conda activate G P U YouTube. Artık environment'ımı aktif ettim. Şimdi burada önemli olan bir, evet, G P U kurdunuz ama bunun environment'ta bizim bir kernel dediğimiz olay, yani işlemcinin tanımlanması gerekiyor. Bununla alakalı bazı kütüphanelerin kurulması gerekiyor. Şöyle bir kısım var. Şöyle biraz küçültelim. Evet. Python, e, ne Python? Pip install A P I kernel kütüphanesini kuruyorum. Python M A P I kernel'de install yapıyor olacağım. Artık G P U oluşturuyorum. Tire tire name. Bizim YouTube G, G P U YouTube diye environment'ımızın ismi. Display play name. Burada buraya çift tırnak içerisinde G P U YouTube olarak gözükmesini istiyorum ve bunu da tanımlamış oluyorum. Zaten install kernel specters bu environment'taki buradaki yere e, Spectre yüklendiğini hazırlanıyor. Şimdi işlem bu kadar bitmiyor. E, neden bitmiyor? Siz bunu çalıştırdığınızda bazı alacağınız hatalar var G P U'da. Klasik bazı hatalar işte, e, cudnn allocated olmadı, wrong oldu, bir şeyler yanlış oldu. E, G P U çalıştırılamıyor vesaire. Bununla alakalı böyle birkaç tane kod parçacığı var. Bunları T F Lite, e, eğitim süreci videosunda anlatıyor olacağım. O videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Neden şu an anlatmıyorum? Çünkü tekrardan T F Lite için bir enva-, e, bir TensorFlow A P I yapısını tekrardan oluşturacağım vesaire, birçok işlem var. O yüzden o videoya da devam etmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, her şeyi yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Artalım. E, iki bin yirmi birdeki hedefim her hafta bir video olacak sizlerle. Öncelikle şu an hazır modelleri kullanıyoruz. Daha sonrasında kendi modellerimizi o inşa ediyor olacağız. Kendi layer'larımızı açıp kendi fonksiyonlarımızı yapıyor olacağız. Bunu kısaca bahsedeyim. Görüşmek üzere.